Değerli TV Focus izleyicileri, bugünkü konuğumuz Şebnem Korur Fincancı hocamız. Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama tabii insan hakları ihlallerine ilişkin bir belgeleme çalışması da yürütüyoruz aynı zamanda.
Evet.
Dokümantasyon ekibimiz var. Görünür kılmaya çalışıyoruz insan hakları ihlallerini. Tabii asıl olarak İnsan Hakları Derneğimiz üzerinden yürüyor bu faaliyetler ama biz de özellikle de işkenceyle ilgili sorunları daha görünür kılmak için çalışmalar yürütüyoruz.
Evet.
Evet, devletin bütün kademeleri işkencenin ortadan kalkması yönünde çaba harcamak yerine işkencenin görünmemesi için çaba harcarlar ama el altından işkence yaparlar.
Evet.
Evet, o dönemin ilginç özellikleri 1990'lı yıllar, JITEM yılları, şiddetin alabildiğine hız kazandığı yıllar, faili belli pek çok cinayetin olduğu dönemler, insanların kaçırıldığı ve bir daha dönmediği dönemler.
Evet. Evet. Şu an tıpkı günümüzdeki gibi.
Ne yazık ki benzer şeyleri bugün de yaşıyoruz. Neyse ki bir kısmı kaçırıldıktan sonra geri döndüler, yani en azından ortaya çıkarıldılar.
Evet.
Ama örneğin
Cumartesi annelerinde görüyoruz. Aradan yıllar geçti. 25 yıldır çocuğunun en azından bir kemiğini, cesedini iade etmek için.
9 aydır kayıp olan, 9 ayı geçti kayıp olan bir insan var.
Evet. Evet.
Bu kaygı verici tabii ki. Çünkü genellikle 3 ila 6 ay arasında ortaya çıkarıyorlardı orada kaçırdıklarını.
Bilge Tunç en son, evet.
Bu kez 9 ayı geçti.
Evet.
Kaygılanmamak elde değil tabii ki. Aslında Arendt'in söyleşilerini izliyordum. Bu özellikle evden çok çıkamadığımız dönemde, ilk başta salgın döneminde ve oradan aklıma geldi. Çünkü büyük bir keyifle izledim o söyleşileri, Arendt söyleşilerini. Ve benim Arendt'im de Türkiye'de Nilgün Toker. Dedim onunla konuşsak, orada şiddet çalışır ve hani bu kötülük hali nasıl ortaya çıkıyor, nasıl bir parçası oluyoruz, sorgulamıyoruz bunu.
Güzel bir seçim.
Bunları konuşalım istedim çünkü hepimiz bir kendimize dönüp bakmalıyız, yani bir ayna tutmalıyız bu yaşadığımız dönemde. Aslında çok uzun yıllara yayılan bir hikaye diye düşünmek de gerekir sanırım. Çünkü biz ancak kendi canımız acıdığında tepki veriyoruz. Başkasının canı acıdığında tepki verebilme konusunda sınırlı kaldık. Tabii bu neoliberal sistemin çok büyük etkisi var. Bizi atomize etti, birbirimizden ayırdı ve birbirimizi hissetme konusunda eksikli bıraktı. Hele buna bir de düşmanlaştırıcı, ayrımcı tutumlar sergileyen otoriter iktidarlar eklenince Daha da içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Çünkü bu tavrı destekliyor. Yani bu kutuplaştırıcı, düşmanlaştırıcı tavrı destekliyor. En iyi yönetme biçimi çünkü bölüp yönetmek.
Ve güvenlikçi bir sisteme çevirip olayı, yani demokratik bağlamda olduğu zaman hukuka bağlı kalacak ve belli konularda kendisi de sorgulanabilir olacak. Güvenlikçi sisteme bağlanınca sonra tek adam rejimi sürekli korkuyla ayakta tutma.
Evet. Ben bunu 11 Eylül'le başlatıyorum aslında. Güvenlikçi bir mekanizmanın dünyada hakim kılınması, işte Guantanamo'ların, Abu Ghraib'lerin, bu işkencehanelerin bize gösterilmesi televizyonlardan, Amerika'nın bize parmak sallaması, dünyanın güvenlikçi bir sistem üzerine, yani Hobbes'un tanımladığı o güvenlikçi sistemi bir biçimde gerçek kıldılar.
Hapsun bireysel güvenlikçi.
Kutuplaşma
Türkiye'de hocam bu gezi olayları da bu konuda bir kırılma, bu güvenlikçiliğe geçiş denebilir mi?
tabii.
Yani halkın en demokratik tepkilerini bile bir kutuplaşma unsuru yaparak düşen oyları konsolide edip kendi seçmenini ve sonrasında işte sizin de içinde bulunduğunuz insanların savaşa hayır demeye çalıştığında veya analar ağlamasın diyen Ayşe öğretmenlerin içeri tıkıldığı bir zamanda veya meydanlarda insanların kanıyla banyo yapmaktan bahseden mafya liderlerinin el üstünde tutulması, bu iktidar tarafından da bu sürekli şu son 5-6 yıldır yapılan bu pompalama, en son 15 Temmuz'da bunun kurumsallaşması, yani halkta bir travmaya mı yol açıyor veya devletin, hükümetin, iktidarların bir kolu vazifesini gören kolluk dediğimiz zaten bu polis ve sonrasında ihdas edilen yeni bekçilerle ne yapılmak isteniyor? Yani bu tetiş hareketi ile bir dizayn var.
Şimdi güvenlikçi bir toplum yaratmaya çalışıyorsanız tabii ki güvenlik endişesini sürekli pompalamanız gerekiyor. O nedenle 2013, yani Gezi olayları bu güvenlik endişesini pompalamanın bir yoluydu. Şiddetle saldırdı kolluk. Destan yazdı dedi o dönemde başbakan olan, şimdi cumhurbaşkanı olan kişi.
Evet.
Ve polisin destan yazması aslında bir şiddet eylemiydi.
Çadırları yakması, insanları, çocukları öldürmesi, destan denilen şeyin açılımı buydu aslında.
Ve tabii bu şiddetle karşılaştı. Toplumda da bir güvenlik endişesini doğurmuş oldu böylece.
Evet.
Ardından 2015 Seçimden hemen sonra bombalar patlamaya başladı.
Ankara Garı'nda başladı. Oylar düşmeye başlayınca işte bu sefer PKK Kürt kartını ileri sürüp işte bir müddet FETÖ işte sizi yok edecek öcüsü, FETÖ öcüsü biraz gitti. Geziciler sizi işte yok edecek, darbe yapacak denildi. Şimdi onlar düşünce bu sefer orada işte PKK'ya atılan işte böyle bir suçlamalar oldu. Şimdilerde tekrar aynı şekilde.
Tabii mesela Ceylanpınar, hani masanın devrilmesine gerekçe gösterilen Ceylanpınar'da polislerin öldürülmesi olayı hala belirsiz.
Tabii.
Yani o öldürdüğü iddia edilen ve PKK'li olduğu söylenen kişilerin olmadığı ortaya çıktı. Ama ne olduğu belirsiz.
Tabii o da yenilerde çıktı ortaya, evet.
Her seferinde gene böyle bir takım provokatif olaylarla güvenlik endişesi topluma sunuluyor. Tabii bu güvenlik endişesiyle beraber zaten bizim eğitim sistemimizde var olan o nefret suçlarına eğilim, ayrımcı bakış açısı ve hani ulus devletin o güvenlik endişeli refleksleri daha da pekiştirildi bu dönemde. Aynı Nazi Almanyası döneminde olduğu gibi hani nasıl Yahudiler düşman, şimdi de işte Kürtler düşman, Ermeniler hep düşmandı, Rumlar hep düşmandı.
Yahudilerin bir düşman olarak evet hedef seçilmesi. Şimdi Gülen cemaati eklendi bir de üstüne. Bir kokteyl yapıyorlar zaten.
Tabii
İşte bütün hepsini karıştırıyorlar. Bir mesela düşman oluşturmak istediklerinde FETÖ, PKK, DHKP işte ortak eylemi yok falan diye otur gidiyor uzayarak.
şimdi bu da oldukça ilginç tabii ki. Hani zaman zaman hepsini bir araya kokteyl örgüt, yan yana gelmeyecek politik tutumları olan örgütler bunlar.
Tabii. Daha güçlendirmek istiyorlar belki de vurguyu, tehlikeyi dış güçler derken bu iç olarak da belki arttırma ihtiyacı.
Benim ama şöyle söyleyeyim tabii 90'lardan başlayarak işte Adalet Bakanları zamanı mesela Oltan Sungurlu Adalet Bakanı'ydı. Bana demişti ki sen dev solcuymuşsun. Allah Allah dedim, ne alakası var? Dev solcuya işkence raporu vermişsin. Allah Allah dedim.
Ya işte
Sonra başka bir olayda MLKP'liymişsin sen dediler.
ya
Niye MLKP'li birine işkence raporu vermişim? Böyle çeşitli örgütler en sonunda Hizbullah işte olduğu söylenen, Uğur Mumcu'nun da katili olduğu söylenen kişilerle ilgili olunca Aktüel dergisi şey demişti.
heh,
Bir solcu bir sağcı işte fincancı diye kapak yapmıştı.
ya
<laughs> O yüzden ben alıştım.
ya enteresan. Aslında rahmetli Aziz Nesin'i hatırladım. Yani onu sözünü zannediyorum. Hani birisini savunduğun zaman işte şucu bucu olmaz, insan olursun. Yani bir insan doğrudan yana olduğu zaman bence onu insan yapar. Zaten bizim şu an tartıştığımız sizin
Evet.
Nilgün Hoca ile konuşmanız çok ilginçti o son videoda. Hani Hobbes'çu ve Locke'cu işte yaklaşımlar, güvenlikçi bir yaklaşımda bireyin sadece kendini öncelemesi, Hobbes'ın yaklaşımıyla, ama onu öbür insan olmanın başladığı Hobbes'un o bahsettiği kolektif yaşamda karşı tarafı da varlığını kabul etme. Yani insan olma, insan hakları, yani kendi hakkını savunmak bu değil. Yani bu hani Tolstoy'un sözü zannediyorum. Hani bir acı hissettiğin zaman bir canının olduğunu gösteriyor ama başkasının acını hissettiğin zaman insanlık, insan olma başlıyor. Yani bu konuda belki de yaşanan sıkıntı, burada bir insanlık sıkıntısı var. Yani bir insaniyet sıkıntısı da var.
Evet. Özne olma davranışı aslında diğerlerini de size denk özneler olarak görme davranışıyla beraberdir. Diğeri sizi araçsallaştıran bir sistem içinde aslında kendinizi de nesne durumuna indirgemeyi beraberinde getiriyor. Hani bir süre daha bunları konuşacağız sevgili Nilgün'le de zaten. İşte özellikle bu Çorlu'daki polis şiddetinde örneğin balkondan seslenen o yurttaş bizim için vericiydi.
Evet. Asıl önemli o. Evet.
<clears throat> Tam da o tür bir yurttaş görmek istiyoruz ve geleceğin umudu aslında onda. Çünkü yalnızca izlemekle kalmadı. Bize gösterdi, tanıklık etti ve sonra da ses çıkardı, müdahil oldu, durdurmaya çalıştı ki hepimizin yapması gereken bu aslında.
Yani belki de aslında asıl konuşulması gereken bu. Yani insanların kötülüğü sıradanlaştırması, olağanlaştırması ve bu ortak histeriye ortak olmasından ziyade oradaki insanı umutlandıran da oydu. Yani olaya şahitlik yapması sadece bir magazinel bir yaklaşımla değil, yani insanlar her şeyi çekiyor. Olaya bir kendisine insani boyutunu katması. Hani dediniz ya siz orada akıllı telefona bir de insan aklını, insan vicdanını da ekleme orada. O çok önemliydi. Fakat orada polisin bir de bir sonraki aşamada Kadıköy'de garibim kendi ekmeğinde, rızkının peşinde bir kuryeyi orada küfrediyor. Yani sokağa çıkma. Yani varsa bir şeyin müeyyiden, varsa cezasını yaz. Yani sen polis olarak şeyin belli.
Aslında olmaması gereken yasal olarak ama zaten olmayan
Hazırlık. O yasanın kendisi de zaten sorunlu. Yani insan hakları bağlamında üzerinde düşünülmemiş ve onun altyapısı hazırlanmadan yapılmış. Şu an gerçi Bu size bahsediyordunuz, bu Macaristan'da kanun hükmündeler çıkarılıyor. Zaten biz onları geçeli çok oldu. Şimdi genelgelerle bu işi hızlı bir şekilde çözülüyor. İşin hukuk, anayasa kısmına bakılmadan. Orada polisin tavrı çok enteresan. Aslında hani bir kesit aldığınızda o kesit yaşanan o süreci devleti ortaya göstermesi adına da ilginç. Yani diyor ki polis, ben biri dövüyor, orada darp ediyor ama bana vuruyorsun diyor. Diyor ki ben polisim, ben devletim, yaparım, söverim de döverim de. Yani bu gücü nereden alıyor veya bir hukuktan almadığı malum ama ortada bir defakto bir durum var.
Şimdi hukukun tümüyle ortadan kalktığı, hani burjuva hukukunun bile olmadığı bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla onlar da kendini yetkilendiren bir yerden bakıyorlar. Nasıl kendini yetkilendiriyor? Çünkü kendisinin yönetimini gerçekleştirenler bu yetkiyi onlara tanımlamış oluyor cezasızlık üzerinden.
Evet.
Hatta kendileri de suç sayılan, yani bizim yasalarımızda suç sayılan davranışları uygulayacağını övünerek ifadeleriyle. Dolayısıyla hepimiz biliyoruz, sonuçta o polis memuru değil doğrudan sorumlu olan, o polis memurunu araçsallaştıran iktidar, muktedirlerin tutumudur sorumlu olanlar bu eylemlerden. Bakın bu salgınla beraber sokağa çıkma yasakları sırasında 3 ay içinde 61 polis, bekçi ve zabıta şiddetiyle karşı karşıya kalmışız. Son birkaç gün içinde ise pek çok yerden aynı anda haberler geldi. Çünkü bunlar kendilerini yetkilendirilmiş hissediyorlar söylemler üzerinden. İktidarın söylemi burada çok belirleyici, tutumu daha da belirleyici tabii ki herhangi bir işlem yapmayarak. Cezasızlık çok ciddi bir sorun burada bu tür şiddet eylemlerinin sürmesinde.
Bu cezasızlığın nasıl bu polis üzerinde, yani şu anki oluşturulan yeni rejimin bir gücü olduklarını göstermesi adına Kemal Kurkut olayını düşünürsek 2017'de Diyarbakır'da bir Nevruz gibi gayet masum bir etkinlikte üstü çıplak olmasına rağmen, yani bir canlı bomba oluşturacak bir şüpheyi verecek bir durum da yok. Sırtından genci vurmuşlardı. Tabii biz bunu hep merakla bekledik ne olacak diye. Hatta bu konuda yazılar da yazılmıştı. Yani bu hesap sorulacak diye. Şimdi yenilerde öğrendik ki o polise önce bir açığa alma yapmışlar. Şimdi tekrar hiçbir şey olmamış gibi görevine devam ediyor. Müebbetle yargılanırken.
Maalesef, maalesef. Geçen seneki raporunda, yani 2019 raporunda İHD'nin 2196 soruşturma başlatmışlar polis hakkında bu tür şiddet eylemleri nedeniyle ve yarısı kovuşturmaya yer olmadığı diye çıkmış.
Tabii.
Bu 1000 civarındaki kovuşturma yapılanında büyük oranda, %90'lar oranında beraatle sonuçlandığını biliyoruz biz. O nedenle çok büyük bir sıkıntı var bu konuda. Tabii yargı da araçsallaştırılıyor ne yazık ki ve onlar da emre itaat ediyorlar.
Evet.
Tıpkı Yahudi yargılamalarında Alman yargısının o dönemde yaptığı gibi.
Tabii. Bence de.
Ama insanlığa dair suçlardır bunlar. Zaman aşımı yok.
Evet. Bir şekilde hesap soracak.
Toplum kendini onarırken eminim ki bunların yargılamaları da mümkün olacaktır.
Evet. Dilek Doğan'ı da evine girip polis vurmuştu. Şimdi yeni sıcak ve yaralayıcı bir haber daha vardı. Yine polis kurşunu, polis şiddetinin vardığı bir son nokta. Ali isimli Suriye asıllı bir genci Adana'da, pardon Hatay, Adana'daydı herhalde. Çocuğun kalbine direkt yakın mesafeden hedef gözeterek kasıtlı olarak vurularak öldürüldü. Yani bu kapatma meselesini, olayı örtme hemen havuz medyasında polis vurmak zorunda kaldı, kaçıyordu, işte canlı bomba olabilirdi gibi önce bunu ortaya koymaya çalıştılar. Fakat işte hani dediğiniz olay var yani akıllı telefon arkasında bir aklın, insan aklının, ruhun olması, bu görüntülerini sosyal medyaya düştü ki açıkça göstererek vurulmuş ve o baro başkanı Veli Küçük avukat burada yaptığı açıklamada yakın mesafede adli tıp raporunu ifade etti. Burada zaman geçti. Hep bu konuyla ilgili bir yazı yazmıştık biz o hemen olayın ertesi günü. Bu yakın mesafede bir gencin kalbine sıkan polisin sorumluluğu hukuken nedir diye. Ve şu ana kadar bunu sorduk ama hatta HDP'nin de bu konuda bir sorduğu sorular vardı. Zannediyorum ki Sayın Kerestecioğlu'nun. Şu ana kadar yine o konuda da bir şey yok. Muhtemelen o da öldürülen Kemal'in durumu gibi kalacak. Şimdi şuna varmak istiyorum Sayın Hocam.
Burada insanların dehumanizasyon yapılması, başka insanların gücü ele geçirenlerin diğerlerini insan dışılaştırarak, bu son infaz yasasında da aynı durumu yaşadık biz. Yani kendinden olmayanları yani böceklerine aynı görme, vurulabilme. Bu dünyanın bir sıkıntısı. Yani sadece faşizme çok yoğrulmuş olan Türkiye'nin değil, Amerika'da işte yenilerde George Floyd polis göstere göstere bir
Evet, evet. Öldürüldü. Amerikan genç, evet.
siyahi genci ve sonra da anlaşılıyor ki ırkçı bir polis. O da mesela bundan önce çok vukuatlar olmuş, hep kapatılmış. Şimdi Türkiye'de de aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Türkiye'de 2007'den 2020'ye kadar 403 son rakam benim bildiğim polis kurşunuyla öldürülmüş insan var. Yani Türkiye'de bir kötülüğün karşı tarafın ötekileştirilmesinde polisin, yargının oluşturulan yeni rejimle bir dönüştürülmesinden bahsediliyor. Belki hani kötülüğün yerleştirilmesi, bu sarmal nasıl aşılabilir? Hani siz bu Nilgün Hoca'yla söyleşinizde yurttaş sorumluluğu diyorsunuz ama bu çember kırılabilir mi? Ne tavsiye ediyorsunuz? Uğraşıyorsunuz bireysel anlamda. Yani bu tür işte kamerayla çekip hatta ne yapıyorsun diye polise müdahale eden bize bir umut ışığı olduğu gibi sizler bize umut ışığısınız. Yani Türkiye'de sizin gibi bir avuç insan var. Bunda bedelini ödüyorsunuz. Savaşa hayır dediğiniz zaman yargılanıyorsunuz terörden ama bu nereye varacak hocam?
Şimdi bir kere şunu akılda bulundurmak gerekiyor. İnsan hakları mücadelesi kazanımlar üzerine bir mücadele değil. Yani illaki kazanacağız dediğimiz bir mücadele değil. Tabii ki kazanımlarımız var. Yıllar içinde pek çok adım atılmış ama kolay bir mücadele olmadığı muhakkak. Çünkü kime karşı mücadele ediyoruz? Gücü elinde bulunduranlara, devlete karşı. Çünkü insan hakları ihlalleri devletler tarafından gerçekleştiriliyor ve siz tam da bu devletlere, yani güçlü organlara karşı bir mücadele yürütüyorsunuz. Kolay olmayacağı muhakkak. Tabii ki bütün bu olaylarda daha da eli güçlendirecek, gücü pekiştirecek adımlar atılıyor. Bakın şöyle bir düzenleme var. 2015 Nisan'ında iç güvenlik yasa paketi hazırlandı ve kabul edildi. Ve bu yasa paketinde, iç güvenlik yasa paketinde kolu silah kullanımına daha da serbestliği getiren bir düzenleme vardı. Nisan'a kadar 5 kişi polis kurşunuyla öldürülmüşken 4 ayda, ondan sonraki 8 ayda 217 kişi polis kurşunuyla öldürülmüş.
Ya.
Polisin açtığı ateş sonucu öldürülmüş. Siz eğer yasanızı bu şekilde polisin elini güçlendirecek bir biçime dönüştürürseniz bedeli çok ağır.
Buna göre de polis hareket eder.
Ve bu 217 kişiden her biri insanların evladı, kardeşi, eşi, bir can kaybedildi. En değerli yaşam hakkı ihlali gerçekleştirildi. O yüzden herkesin bu sorumluluğu taşıması, buna karşı ses olması gerekiyor. Nedir? Biz farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Toplumda haklarını kendilerinin koruyabileceği koşulları yaratmaya, insanlık dışı bir noktaya sürüklenme konusunda da direnç göstermeye çağırıyoruz insanları. Cumartesi anneleri de bunun için var.
Evet.
İnsan hakları örgütleri de bunun için var. Dünyanın her yerinde insanlıktan çıkarmayı başaramamışlar. Bütün bu güce karşı ben eminim ki gene öyle olacak. Amerika'da da insanlar bu ölümün ardından seslerini çıkardılar.
Yüksek bir ses verdiler, tepki verdiler. O da güzel bir şey.
Dünyanın her yerinde bu sesi çıkarıyorlar. Yeter ki başarı odaklı düşünmeyelim. Çünkü bu öyle bir sistem değil. Başarı odaklı değil, biz haklarımızı ele alabilmek için birbirimizi düşünme, birbirimizi hissetme davranışını gösterelim. Zaten onun sonucunda eminim ki engelleyecektir bu gücü insan.
Son bitirirken onu demek istiyorum. Yani bu gösterdi ki bu pandemide de yani bu aynı zamanda korku unsuru olarak da kullanılması ve halkı gütme noktasında, ama orada ilginç bir şey de var. Tek adam rejimlerinin Türk tipi başkanlık denilen her adına ne derseniz deyin, aynı zamanda güvenlik sorunu ötesinde bir de sağlık sorunu olduğunu da görüyoruz. Yani gerçek bilgilerin alınmadığı. Mesela Çin'de de aynı sıkıntıyı gördük. Bu işin bu noktaya gelmesinde bunu anladık ki bilgiyi sağlıklı alamayınca, basın uygun, yeteri çalışmayınca bunun nasıl sıkıntı olabileceğini, bütün dünyayı nasıl etkileyebileceğini gördük. Bir yerdeki meydana gelen bir antidemokrasi.
Birbirimizden değil, baskılardan korkmak gerekiyor aslında.
Evet.
Birbirimizle dayanıştığımız ölçüde bu baskıları da aşma olanağı var sanırım.